Arkadaşlar kral enfes. Hey, çok güzel hava, çok güzel. Her şey çok güzel. Woo. Evet.
Şuradan var ya dümdüz gideceksin abi, hiç sapma.
Buradan hiç sapmayacağım.
Hiç sapmayacaksın abi, dümdüz gideceksin.
Tamam. Bu görüntüyü YouTube'a koyabilir miyim?
Koy abi koy. Koy abi.
Tamam mı? Görüş.
Ha, kana
Evet arkadaşlar, bugün de neredeyiz? RHODİAPOLİS. Yani çok konuşamıyorum. Acayip cümleler ya. Ya bunlar da yabancılar da çok enteresan ha. Acayip acayip cümleler kurmuşlar. Yani tabii yani o dönemlerde de öyleymiş. Şöyle geldik.
Rhodiapolis güneşle tanıştı. İşte bu güzel kenti bugün sizlere anlatmaya çalışacağız. Çok fazla vakit kaybetmeden isterseniz hep birlikte gezmeye başlayalım.
RHODİAPOLİS. Çok güzel arkadaşlar.
Evet değerli izleyenler, şu anda Rhodiapolis'in iki bin iki yüz yıllık antik tiyatrosundayız. Şu andaki oturduğum koltuklar protokol koltukları. iki bin iki yüz yıllık koltuklardan sizlere RHODİAPOLİS Antik Kenti'nin tiyatrosundan bahsedeceğim. Oturma sıraları, şu anda bulunduğum oturma sıraları, yani protokol koltukları orijinal yeri burası değil. Orijinal yeri hemen en ön kısımda olmalıydın. Yani orkestranın hemen önünde olmalıydın. Daha sonra buraya, daha sonraki kullanımlar da buraya ilave edilmiş. Ama ben e, protokol olsaydım tiyatroya, tiyatrodaki oyunları buradan izlerdim. Çünkü
Durdurulmaya çalıştığı bir ülkede ne kadar güzel bir şeymiş arkadaşlar.
Evet değerli izleyenler, şu anda Rhodiapolis'in iki bin iki yüz yıllık antik tiyatrosu.
Şuna ya şuraya bir bakar mısınız?
Şu andaki oturduğum koltuklar protokol koltukları.
Yani şuradan e, sahneye gidiyoruz.
iki bin iki yüz yıllık koltuklardan sizlere RHODİAPOLİS Antik Kenti'nin tiyatrosundan bahsedeceğim.
Yani şuradan sahneye gidiyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Şu yolun güzelliğine bakar mısınız?
Oturma sıraları, şu anda bulunduğum oturma sıraları, yani protokol koltukları orijinal yeri burası değil.
Deniz karşıda. Harika.
Orijinal yeri hemen en ön kısımda olmalıydın. Yani orkestranın hemen önünde olmalıydın.
Harika.
Daha sonra buraya, daha sonraki kullanımlar da buraya ilave edilmiş.
Görüyor musunuz?
Ama ben e, protokol olsaydım tiyatroya, tiyatrodaki oyunları buradan izlerdim.
Bu yoldan sahneye doğru yürüyoruz işte. İşte güzellik orada. Evet.
Çünkü orkestra çok net.
Görüyor musunuz?
Karşımda deniz manzarası, doğa manzarası.
Harika değil mi ya?
Yani en güzel bence protokol yeri burası olmalıydı.
Her şey çok güzel.
Ama biraz önce söylediğim gibi burası orijinal yeri değil. Evet, RHODİAPOLİS Antik Kenti'nin tiyatrosu küçük bir tiyatro ama çok şirin bir tiyatro. iki bin iki yüz yıllarında yapılmış, Helenistik döneme rastlıyor. Ee, bin beş yüz kişilik bir tiyatro. Bu sayı çok önemli çünkü şehirlerin nüfusu genelde tiyatrolara göre belirlenir. Üçte biri kadar nüfus olduğu düşünülür. Ee, bundan yola çıkarak da e, Rhodiapolis'in o dönemdeki iki bin iki yüz yıllardaki nüfusunun şu gördüğünüz hemen arkamda yer alan e, sahne binası ekleniyor. Sahne binası ne için gerek duyuluyor? Burada tek katlı yapılmış. E, çünkü orkestra, küçük bir orkestra var. Burada hem orkestra var, hem sanatçılar var, hem koro var. E, ne oluyor burada? Çok büyük bir karmaşıklık ortaya çıkıyor. Bu karmaşıklığı ortadan kaldırabilmek için de daha sonra arkamda yer alan e, sahne binası yapılıyor. Alt katı sanatçıların giyinme bölümü, yani kulis olarak kullanılıyor.
Üst katında ise oyuncuların yer aldığı bölüm.
Az evvel geçtik orayı.
Yani orkestra yine burada. Şu anda benim bulunduğum
O zaman da üstü sündürmeyle kapalı, kapalı olan bir alanmış burası. Bakın şu gördüğünüz çizgi buranın sündürme olduğunu düşünün. Bu Opromeos'un agorasıymış. Bu dönemlerdeki işte o sündürmelerle yapılan, tabii çok bir yağmalama olduğu için o dönemlerde, tabii yani bu tarihlere gelene kadar aslında Opromeos'un agorası, yani bizim bu zamanki söylediğimiz alışveriş merkezleri. Arkadaşlar Store'ya giderken, yani meclis binalara giderken, e, Agora'ya gelirken de e, kendine çok özel bir yer yaptırmış. Abrameos burayı yaptırmış kendine. Arkadaşlar yazıtlar, yazılar hala duruyor. E, burayı kendine yaptırmış. E, o dönemlerde milattan önce yüz kırk işte o dönemlerde, tam tarihler net değilim. Ama dinlediğim kadar, duyduğum kadar, öğrendiğim kadar Opromeos aslında çok hayırsever biriymiş. Depremde yaklaşık üç bin dört bin dinar deprem bölgelerine yardım eden bu zamanın yardım meleklerinden biriymiş. Burada da kendine buraya yaptırmış. E, burası da onun kendi istirahathanesi arkadaşlar. Arkadaşlar toplantıların olduğu alan aslında burası. E, buranın büyük bir ihtimal önü falan hep kapalıydı. E, taşlarından falan gördüğünüz gibi buradaki öyle bir şeydi herhalde. E, çok da güzel bir yer. Burası şu gördüğünüz alan meclis binasının olduğu alanmış. Gezgin sıfır yedi elli sekiz sizi koyacağım. Güzel hareket hareketli bir parça. Ne varsa YouTube var mı?
Var da pek girmiyoruz ya.
Ya ben senin gibi genç olacağım.
Ayarlarım ben
YouTube kanalım olmayacak. Bu kadar da antik kent olacak. Kumluca'yı tanıtmayacağım. Çok büyük bir eksik ama.
I'm in love with you. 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 I'm in love with you.